Herkese merhaba. Isparta Gönen'deyiz şu anda. Küçük bir gölet var burada. Dipoltası attık. Şamandıra'da olta attık. Şu şekilde. Sazan hedefteki balık. Çok rüzgar var. Ama olsun. Önemli değil. Bakalım bugün balık gelecek mi? Şöyle zillerimizi taktık. Bir oltamız da şu tarafta var. Burada ufak tefek sazanlar var. Arada da irileri de denk geliyor. Küçük gelirse salacağız. Büyük gelirse artık değerlendireceğiz, bakacağız. Balıkta olan herkese rastgele. Bu arada kanalımız yeni. İzlerseniz, abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Evet. Gönen'de akşama doğru bir tane balık tuttuk. Sazan, bıyıklı sazan. Ama çok ufak. Şöyle göster bakayım tam. <clears throat> Harika. Görüntüsü çok güzel, çok tatlı bir hayvan. Salacağız bunu tabii. Limit altı olduğu için. Şöyle fotoğraflayacağız, videosunu çekeceğiz. Ondan sonra da salacağız. Şimdi Hasan arkadaşımız yavaş yavaş salacak bunu ekipten. Balıkçılık ekibimizden. Evet. Görüyorsunuz, şöyle yavaşça bakalım, bırakalım. Evet. Hadi bakalım, büyü de gel tekrar oltamıza gel ama. Heh. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz şimdi akşam suyunda. Balık olanlara rastgele. Evet. Gönen'de balık tutmaya devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi şamandıralıya bir balık geldi. Muhtemelen İsrail sazanı. Çekişinden anladığım kadarıyla. Olsun ama şamandıra zevki veriyor. Bakalım bundan sonrakilerde ne olacak bakın. Görüyorsunuz şamandıra hop gidiyor. İşte. Hadi balıkta olanlara rastgele. İsrail sazanı <clears throat> demiştim ama değilmiş. Normal bıyıklı sazan. Ama çok küçük. Görüyorsunuz. <sighs> Limit altı bir sazan. Salacağız şimdi bunu. Şöyle oltamı bir yere bırakayım. Küçük L R F oltası kullanıyorum. Şöyle hafif takım. Mısırla avlanıyorum. Kanca da beş numara. İşte görüyorsunuz. Balık bu kadar. Ama kancalar çok keskin. Balık yuttuğu zaman kesinlikle takılıyor. <clears throat> Şöyle çıkartalım bu iğnesini de. Tek elle hem çekim yapıyorum hem de iğneyi çıkartmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın.
Şöyle çıkartacağız. Zaten hemen ağzının ucunda, zarar vermeden çıkartmaya çalışıyorum. İşte kancayı çıkarttık. Görüyorsunuz değil mi bıyıklarını? Bakın. Normal sazan. <clears throat> Salıyorum şimdi bunu. <clears throat> Çok küçük. Hadi bakalım büyü de gel. Evet, ikinci normal sazanımızı aldık. Onu da şimdi salacağız. Gördüğünüz gibi diğerinden daha büyük ama halen limit altı. Şöyle koyalım boyunu görmeniz için. Şimdi bunu da salıyoruz. Güzel bir balık. Ama daha büyüyecek. Görüyorsunuz. Hop. Evet. Yerli ve milli sazanlar üç. İsrail iki. Bu da çok büyük değil. Ama güzel bir balık. Görüyorsunuz, şöyle koyayım ayağımı. Büyüklüğü şu kadar. Yaklaşık yirmi beş santim anca vardır yani işte. Bunu da salacağız tabii ki. Boyutlar gittikçe büyüyor. Bu biraz daha büyük bir sazan. Normal sazan. Ama hala limit altı. Bunu da salıyoruz. Hadi bakalım gel. Sen de büyü de gel, tamam mı? Evet. Bir tane daha geldi. Hem de bakmazken <laughs> şamandırayı batırdı ve çektim. İşte. Bu da normal sazan. İsrailler bu kadar güçlü değil çünkü. Ups, alıyoruz. İşte. Bunu da salacağız. Hemen çıkartalım fazla kaybolmasın. Bu da en büyüğü dibe geldi. Dipoltasını çok yakına attım. Yemlemiştim orayı. Oraya geldi. Çok büyük değil ama diğerlerinden büyük. Şöyle bir gösterelim şöyle. Bir karış yaklaşık. Bir karış. Tam. Şöyle şurada su şişesi var hatta, küçük su. Onu göstereyim şöyle.
Evet arkadaşlar, bir tane daha sazan aldık ama bu da limit altı. Bunu da yine ait olduğu yere göndereceğiz şimdi. Görüyorsunuz. Bu diğerlerinden biraz daha büyük. Şöyle. Evet. Gidiyor. Hadi bakalım, hadi. Hadi güzellik. Bu da bilmem kaçıncı normal sazan. Gittikçe büyüyor boylar. Zevk verdi bugün balık. Şöyle koyayım. Bu da yine bir karış gibi. Yine normal bir sazanımız. Bunu da salacağım şimdi. yirmi beş yirmi altı santim civarı. Bu sefer şöyle değişik görüntü verelim de hep aynı balığı saldığımızı düşünmeyin. Gördüğünüz gibi gitti.